Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hepinize merhaba dostlarım. Victory Legends kanalıma hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'de hiç sevilmeyen ama en çok oynanan oyunu olan LoL oynayacağız. Elomuz Platin Diamond arası. Bu kendi hesabım değil. Ee, yüz abone olunca kendi hesabıma geçip Diamond Elo'ya geçip öğretici içerikler, eğlenceli içerikler çekeceğim inşallah. Sizlerin sayesinde. Bugünkü ilk videom, kanalımdaki ilk videom. Ee, o yüzden biraz heyecanlıyım. Biraz sevinçliyim. Açık konuşmak gerekirse. Sizler de bana destek olmak için arkadaşlarınıza önerip abone olup beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ben de sizleri yüzüstü bırakmamak için elimden gelen her şeyi yapacağım. İnşallah birlikte çok güzel yerlere geleceğiz. Uzun zaman önce hayalimdi zaten benim içerik paylaşmak. Oyun hakkında, günlük hayat hakkında birçok video çekip sizlerle paylaşmak. Her zaman bugün yarın, bugün yarın erteledim. Ama artık ertelemeyeceğim. Artık bir şekilde bir yerlere gelmek istiyorum. Biraz kendimden bahsedeyim. Yaşım yirmi iki, Konya'da yaşıyorum. Yaklaşık olarak beş altı altı olmuştur, hatta altı yedi de vardır belki. altı yedi senedir aktif olarak LoL oynuyorum. Diamond bire kadar çıktım. Ondan sonra sürekli farklı hesaplar açıp farklı yerlere geldim. Yani benim hedefim Master olmaktı. İnşallah onunla olacağız. Sizlerin sayesinde beni izleyip abone olursanız desteklersiniz. Telefondan izleyen arkadaşlarımız da ekranı yukarı doğru kaydırıp abone olup beğenebilir. Bilginiz dahilinde olsun. Lux'ı dürttü. Karşı A D C. Potu var mı? Hayır, potu da kalmamış. Şöyle biraz da biz dürtelim. Şöyle seri minyon alıp o kötü soyu atmıştı aşağıya. Ee, şifa girmişler. Şifa Ignite. Biz bitkinlik girdik. Şöyle bir deneyelim. Şifasını aldık. Gayet güzel. Büyük ihtimal base atmak zorunda kalacak ya da kule altı zorlamak isteyecek. Şu wave'i kaçırmamak için. Şu wave'i kaçırırsa zaten bayağı geri düşecek. Kaçırmazsa da ölecek. İtmeme yardımcı olsa bayağı iyi olacak.
Çok güzel. Lane'i ittik. Karşı A D C X P'sinden ve farmlar geri kalacak. on dokuz C S var. Benim otuz C S'im var. Büyük milyonda kaçtı zaten. Yani temizinden bir base'imiz çakıp iki tane pot aldık mı? Hatta iki pota da gerek yok. Bir pot, bir tane de Vision Ward alalım. Kanalın tanıtımını yapıp video çekmek için uğraşacağım, büyümek için. Sadece LOL videosu da değil, P U B G, Minecraft, Brawl Stars. Sizlerin isteklerine göre hareket edeceğim zaten. Kim ne isterse. Bütün oyunlar oynadığım için zaten ee, birçoğumuz gibi ben de öyle oyunlarla büyüyen bir karakterim. Dışarıda arkadaşlarıyla değil de oyunlarla büyüyen bir karakterim. Şöyle bir tık dürtelim şunu. Şöyle. Öldü. Şöyle simgemizi de gösterip adam tilt edelim. Bu wave'i de kaçırdı. Karşı eş baya baya geri düştü. O flash atarım. O da flash attı. Çünkü bence değildi. Bayağı word oldu. Kill'imizi aldık. Çok tatlı oldu bizim için. Şuradan da plate'imizi bakacağız temizinden. Ayrıca bu wave'i de kaçırdılar. Onlar için bayağı zor geçti laning. Şu plate de alsak iyi. Aynen. Teleport kim atıyor? Veigar mı atıyor? Onu kesebilsem çok tatlı olacak da Kayn gelmese onu keser ve çıkardım. Aa, adam Ward'ın üzerinden de gelmiş ama çok odaklandığım için göremedim. My bad, benim hatam. Hatta orada çıkabileceğim bir şey yoktu. Teleport almış. Rün değiştirme dizginsiz büyük kitabı rünüyle girmiş. N P sorun yok. Ayakkabıyı bitirseydik tatlı olacaktı. Ama dediğim gibi hiç problem yok. İki tane potumuzu alıp yolumuza devam edelim. Vision var, var mı yok mu ona bakacağım. Çok güzel. Well played kardeşim benim. Bize doğru gelsen keşke de oynasak. Şuraya gelsen. Yani adamın üstüne doğru koşuyorum ama adam resmen sanki ben onunla saldıracakmışım gibi Akali'den kaçacağı yeri benden kaçıyor. Anlamış değilim ama zaten kötü oynadım yazmış olabilir.
Yat aşağı kardeşim. Oy, büyük milyonu aldı. Akali geliyor. Akali geliyor. Nice S S. Eş bayağı geri düştü arkadaşlar. Şu wave'i de kaçırırsa çok iyi olur ki kaçıracak. Şuradan bir plate daha alabilir miyiz? Kayn gelecek. Büyük ihtimal. Jinx'ten bahsetmek gerekirse daha çok mobil bir hero olup yani diyecek bir kelime bulamıyorum. İyi, Zhonya'sını aldı. Bu da güzel. Bu da güzel. Zhonya'sını aldı. Yapacak bir şey yok. Yani Kayn aşırı derece kempledi bizi. Bir de duvarın arkasından E ile koştuğu için yani e, herhangi bir refleks gösteremiyorsun. Yani bu şeyini attığı gengi counterlayamazsın kesinlikle. Flash'ın varsa anca bir flash'la kaçarsın. Orada flash'ım yoktu. Bitkinliği de zaten atsaydım en fazla ne olurdu? iki saniye sonra ölürdüm ama ölürdüm. O yüzden değmezdi yani bitkinliği atmaya. Lane'i şurada tutsa çok güzel olur aslında da yapmadı. Neden yapmadı bilmiyorum. Bir tık tanklasaydı zaten base dönecek o wave'den sonra. Canı yok. Evet, büyük minyon aldık, güzel. Normalde burayı pushlamamam lazım ama pushlayacağım. Şöyle bir ulti deneyeceğim. Çok güzel. Güzel tahmin. Bizim gücümüz daha sonradan açılacak. Yani şu an iki item olduktan sonra benim için güzel oldu ama herhalde gelen var. Eşe bak demiş, küfür etmiş arkadaşçımız. Adam yapabileceği bir şey yok. Adam geriye düştü. Yani geriye düştüğü halde saygısız oynuyor. Ya sonuçta JİNX ve Lux oynuyoruz. Orada bitkinliği bilerek Veigar'a attım. Çünkü Veigar'ın şu anki hasarı. Evet, Akali geldi. Tam ellerimi kaldırıp klavyeye bırakmıştım. Büyük ihtimal Bekliyordum bunu. Ulti atacak diyecektim, adam attı bile. Ulti, e, ulti, ignite. Hatta kale shutdown var mıydı? Vardı. üç yüz gold. Güzel olmadı bu. Ama <clears throat> yapacak bir şey yok. Keşke Z S S atacağı yere ya gelseydi ya da lane'i pushlasaydı. Lane'de sıfırda zaten. Şu an lane'i pushlayıp o adama wave'i kaybettirmesi lazımdı ama Z yapmadı. Bak adam geldi, kill'ini aldı. Temizinden gitti. Wave, şimdi wave'ini alıyor. Yani ekstradan ne wave kaybetti ne de kill kaybetti. Ama Zed'imiz öyle yapmadı bak. Güzel. Hayır. Şu dakikaya göre gayet güzel gidiyor oyun. Kusura bakmayın fazla odaklı oynadığım için yani kaybetmek istemiyorum. Kaybetmekten de kastım zaten e, bu kendi hesabım olmadığı için fazla bir benim açımdan önemi yok ama sonuçta bu arkadaşlar buraya emek veriyor. Bak mesela eş. Karşı arkadaşımız A D C'miz Veigar olmadığı halde, support olmadığı halde hadsizce yani karşıdaki rakibe saygı göstermeksizin ilerliyor. O ilerlediğinde zaten ölüme yakın uykulardayım oluyor yani <laughs> açıkçası. Hani diyeceğim o ki işte kaybetmek istemiyorum çünkü Lux olsun, Zed olsun, Darius olsun emek veriyorlar sonuçta. O yüzden insanlara yazık yani emeklerine. Sürekli zaten bir troll oluyor, bir şey oluyor. Bu yaklaşık çekmeye çalıştığım üçüncü video oldu. Sürekli aynı şeyleri konuşmak cidden çok zor. Hak veriyorum arkadaşlara. Yani sürekli e, ya şey yapıyorlar, bozuyorlar. Ya da ayrıyeten e, filleyip solo arkadaşlarımız iki oyundur solo A F K kalıyor. Aslında ben ona ulti bakabilirim. Şöyle bir bakacağım bir ulti. Geri kalan Zed'de. Aynen asistimizi de aldık. Büyük minyonları alamıyorum. Kaçırdığım üçüncü büyük minyon. Yemin ederim var ya şimdi monitöre yumruğu vuracağım, kıracağım monitörü. Şunu alıp hemen bir base'ime döneyim. Üstümde çok para var. Base base. Yo yo base. Base zorlama. Pot push almış zaten. Eş. Base atmam lazım seride. Oy. Kes onu. Kes onu. Kes onu. Lütfen. Ne olur. Yalvarırım. V P.
Çok güzel oynadım orada. Bitkinliği tam zamanında attım. Şey varmış. Ward varmış. Farkında değilim. Yani benim hatam açıkçası. Orada base atmamam lazımdı ama yani Ashe'den de ulti reaksiyonunu beklemiyordum açıkçası. Çünkü adam oyundan düştü. Çok tilt. Anca önündeki farm'a bakır. Farm'ı iter. Lane'i pushlar ölür diye bekliyordum. Ama adam sağa sola bakmış. Görmüş beni. Helal olsun. Ne diyeyim. Word yani. Onun bakımından. Ama şu an dediğim gibi aynısını yaptı. Hadsizce oynuyor. Ward'ı olmadığı halde sürekli bir itme peşinde. Sürekli bir şey peşinde. İtme kardeşim, oraya da ben geleyim. O yüzden yani böyle insanlar kaybetmeye mahkumdur. Ve iyi karşılanmıyorlar yani. Şu an belki de takım arkadaşlar ona çok kötü şeyler söylüyordur eminim. Veigar burada. Hemen şunu keselim diyecektim ama ben bunu kestim yalnız. Ama yani <laughs> vallahi Kayn jungle diff yazmış da vallahi Kayn çıkmadı bottan. Dördüncü geliş kardeşim. Yani jungle diff falan yok açıkçası. İşte e, jungle'lar zaten bir tür şey oluyor ya. E, adını sen söyle. Günah keçisi. Yani lane'i pushluyor Karma arkadaşımız. Ya da mid lane'i kim artık kimse ya da biz. Lane'i pushladığımız halde bak mesela ward'ımız yok. Mesela orada benim de ward'ım yoktu. O kadar agresif oynamamam lazımdı ama Kayn'in çıkacağını tahmin etmedim. Ward'lar olmadığı halde lane'i pushluyorlar. Öldüklerinde direkt jungle'a şey yapıyorlar. Kardeşim sen zaten lane'i pushladıktan sonra o jungle sana gelir ki karşı jungle. Yani çünkü başka yapacağı bir şey yok. Kayn'i şurada kesersem diyeceğim de o beni büyük ihtimal alır. altıya dört oynuyor. O yüzden jungle'lar kardeşimizdir ya. <laughs> Fazla jungle'lara laf atıp şey yapmaya gerek yok. Adamları moral olarak oyundan düşürmeye gerek yok. Şurada çıkabilir bak şurada. Büyük ihtimal o çalda bekliyor yine. E atacak duvarda. Bitkinliğim gelirse çok rahat bir şekilde keserim, evet. Düşündüğüm gibi de oldu. Çok güzel. T'ye kardeşim. İki tane potumuza basıp canımızı tazeleyelim. Orada bir şey gördüm aslında.
Kardeşim sen git önüne. Ama bu kadar da olmaz ya. <laughs> Ya burada Vision Ward var. Bu adamlar nereden biliyor benim gittiğimi oraya? Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Bak altı kere öldüm. üç K, üçü mü dördü mü ne K'ni, ikisi de şurada şu çalda öldüm ikisinde. Bak yine bana yürüyorlar. Ciddi. Güzel oldu. Orada var ya ejderi çaldırdık zannettim, ödüm koptu yemin ederim. Kayn nereden çıkacak? Şu Kayn'in ormanına bir çökelim. Arkadaşlar böyle boş kaldığınızda yok ben A D C'yim, yok ben midim almam, supportum almam demeyin. Boş kaldığınızda karşı ormana kesinlikle girin. Size verebileceğim en güzel tavsiyelerden birisi bu. Yani kesinlikle hiçbir şekilde girmemezlik yapmayın. Ona girip hemen seri base'inizi çakın inşallah. Ya bıkmadan, usanmadan şöyle söyleyeyim. Hedefime aklımdaki e, yere gelene kadar Allah'ın izniyle sizlerin sayesinde sürekli devam etmeyi planlıyorum. Yani şurayı bir oynayalım. Hemen geri dönüş yapacağım size. Adamlar dojlamıyor arkadaşım. Akali neredesin? Adam tilt etti ya. doksan sekiz kere ulti attı. O da öldü. O da öldü. Buraya gel. Kayn ya benim siyah kara toprağım. Onu ben alsam. Hemen inceden bir baronumuz var ya. Ha, basit oyun oldu. Dediğim gibi elimin insanlar değiller zaten. Ee, ego kasmak kesinlikle amacım değil. Yanlış anlamayın. Ama ben bir üst elo'da olduğum için yani zaten çoğu da bu hesabın dediğim gibi eğlence amaçlı olduğu için şu an platin ama win rate çok yüksek değil. Yalana gerek yok. O yüzden goldlar da gelebiliyor. Ondan ötürü yani fazla zorlanmıyorum. Karşıdaki adamların zaten az çok farkındasınızdır. Yaptıkları hatayı görüyorsunuz. Eşim mesela saygısızca <laughs> koridorda sadece farm itmesi. Akali'nin çok kastım deyip iki v bir, üç v bir deneyip ölmesi. Flash'ını Baron pitinin içine atıp da kaçamayıp ölmesi çok eksi bir hareket. Yani takımca oynamıyorlar açıkçası.
Mesela Karma da A F K mı? Karma mı vardı? Hani on bir level Karma var. Büyük ihtimalle o da A F K. Ee, Jungle Diff yazdı en son. Siz de gördünüz. Ondan sonra çıkmış olması lazım. Hiç problem değil ama yani <laughs> mesela e, zaten yakalayacaktı bak Kayn orada. E, onun E'si Zed'in E'si W'sünden daha erken gelecek. Ama flash atıp çarp attı. Hiç gerek yoktu. Yani Q skill'in ileriye doğru atılıyor. E skill'in var. Ve F F verdiler. Eş raport dediler. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse arkadaşlarınıza önerebilir, abone olabilir, like atabilirsiniz. Şimdiden çok minnettarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.
Is it too much to ask for? Yeah. Can I?